Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı ve çevremize duyurmayı unutmayalım. Rabbim bizleri İslam'a hizmetten ayırmasın. Evet, Kur'an surelerini tanıyalım dersimize devam ediyoruz. kırk altıncı surede Ahkaf suresindeyiz. Suratul Ahkafi. Evet. Ahkaf uzun ve yüksek kum yığını manasına gelen Hikfun kelimesinin çoğuludur. Hud Aleyhisselam'ın kavmi olan Ad, Yemen'de denize nazır kum tepeleri arasında oturduğundan bu bölgeye Ahkaf denmiştir. Bu sure Ahkaf suresinin Ahkaf suresinin yirmi birinci ayet-i kerimesinde zaten anlatılıyor. وَذْكُرْ أَخَا عَادٍ وَذْكُرْ an zikret. Kimi zikret? Ad kavmini, yani Ad kavmini, Ad kavminin kardeşi Hud'u an. Kimi an? Ad'ın kardeşi. Vezkür an. Kimi an? Ad kavminin kardeşi, yani Hud peygamberi an. İz hani iz hine manasında enzere uyarmıştı kavmehu kavmini nerede? Bil ahkafi Ahkaf bölgesinde, Ahkaf bölgesinde kavmini uyarmıştı. Bu ayetten zaten bu sureye isim verilmiş. Evet, bu surede bir de şu geçiyor. <clears throat> Yeni doğan çocuğun annesinin karnında annesinin karnında taşınması ile sütten kesilmesi otuz ay sürer. Başka bir ayette süt emme süresi tam olarak iki yıl yirmi dört ay olarak belirlenir. otuz ayın yirmi dört ayı süt emme dönemi ise geriye kalan altı ay ise en düşük hamilelik süresidir. Ahkaf suresi on beşinci ayette anlatılıyor. Evet. Yine Ahkaf suresi yirmi dokuzuncu ayette bir grup cinin Peygamber Efendimiz'e yönlendirilmesi ve Kur'an-ı Kerim'i dinleyip Müslüman oluşlarından bahsedilir. Sonra inanan bu cin taifesi kendi kabilelerine gidip Hazreti Muhammed'in davasına uymaları hususunda kendi kabilelerini İslam dinine davet ettiklerinden bahsedilir. Zariyat suresinde göreceğiz. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Muhakkak ki biz cinleri ve insanları, şey, biz cinleri ve insanları ancak bize kulluk etsinler diye yarattık. Ee, ah, e, Zariyat elli altıncı ayet-i kerimede geçiyor. Ee, dünyada iki tane akıllı varlık var. Birisi insanlar, birisi de cinler. Ee, mesul tutulan, imtihana tutulan iki varlık var. Cinler ve insanlar. Bazıları işte bu cinleri kabul etmeyip değişik değişik yorumlar yapıyorlar. Onlara itibar etmeyelim. Onlar da aynı bizim gibi imtihana tabi tutulan başka bir varlıklar. Onların zaman dünyası farklı, bizim zaman dünyamız farklı.
Evet, bizden önce yeryüzünde halife onlardı. Onlar, o bizden sonra halifelik bize geçti. Onlar da aynı bizim gibi yeryüzüne geldikten sonra kan döktüler. İnsanoğlu da yani ondan farklı bir şey yapmadı. Geldi onlar gibi kan döküyor. Ortalık kan revan. Evet, fasbir, sabret. Kim gibi? Kema sabara ulul azmi miner rusuli. Ee, ulul azım yani azim sahibi kimseler gibi, o, o peygamberlerden olan ulul azim sahibi kimseler gibi sabret. Burada ulul azim peygamberlerden bahsediyor. O halde fa, o halde fe, f'den veriyor bu manayı. Yani hmm, isbir, geçiş yaptık mı fasbir diye okuyoruz. O halde Resulüm Peygamber Efendimiz'e emir ama aynı zamanda bize de bir emir var burada. Peygamberlerden azim sahibi olanların sabrettiği gibi sen de sabret. Ahkaf otuz beş. Ahkaf diyelim. Ulul azmi, ulul azim peygamberler Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti İsa ve Hazreti Muhammed'dir. Evet, e, bunlardan Hazreti Muhammed, Musa, İsa Aleyhisselam'a müstakil kitap verilmiş. İbrahim Aleyhisselam zaten e, bambaşka bir peygamber. Hazreti Nuh Aleyhisselam da ikinci Adem'dir. Hazreti Nuh Aleyhisselam çok uzun zaman kalmış. Yani dokuz yüz elli yaşındayken tufan kopmuş. Yani bin seneden elli sene eksik diye geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Yani dokuz yüz elli yaşındayken tufan kopuyor ve ondan sonra kaç yıl yaşıyor Allah bilir. Uzun yaşamış. İbrahim Aleyhisselam girdiği her imtihandan başarıyla geçmiş. Allah'ın dostu Halilur Rahman, Allah'ın dostu demek Allah'ın dostu olmayı kazanmış. Musa Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de en çok e, kıssası bahsedilen peygamberdir. İsa Aleyhisselam Peygamber Efendimiz'den sonra gelen ve şu an yeryüzündeki bu Hristiyanlık dinine mensup olmuş olduğu e, dinin peygamberi. Aslında e, İsa Aleyhisselam da Müslümanlığı getirdi. Herkes Müslümanlığı getirdi ama sonradan ona inanan insanlar ismini bile değiştirdiler. Dinin ismini bile değiştirdiler. Ee, içindeki e, İncil'in içindeki ayetleri değiştirdiler. Tevrat'ı da değiştirdiler. Tahrif ettiler yani. Bunlar gerçekten büyük peygamberler. İsa Aleyhisselam niye burada alınmış? Çünkü İsa Aleyhisselam e, başlı başına bir mucize yani. Babasız dünyaya geliyor. Evet, devam ediyoruz.
Ahkaf suresi Mekki bir sureydi yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Mekki bir sure. Bu medeni bir sure. Surat-ı Muhammed'in Muhammed suresi. Evet, ikinci ayette geçen Hazreti Muhammed'in isminden dolayı sureye Muhammed suresi denmiştir. Evet, Efendimiz'e ait müstakil bir sure var. فَاِذَا لَقِيتُمُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا, inkar eden o kimselerle karşılaştığınız zaman فَضَرْبَ الرِّقَابِ, vurun boyunlarını, vurun kellelerini. Savaşta kafirlerle karşılaştığınızda kellelerini vurun, vurun boyunlarını. Yani burada savaşta tabi diyor. Normal zamanda kimse kimseye zarar veremez. Normal zamanda veya işte aman dileyene kimse zarar veremez. Bu dinimizde yok ama savaşta karşılaştın mı sen onun kellesini vurmazsan o senin kellesini, o senin kelleni almayı bilir yani. on beşinci ayette müttakilere vaat edilen cennetin vasıfları şöyle anlatılır. Evet, cenneti en güzel tasvir eden, yani cennetteki nimetleri en güzel tasvir eden ayetlerden bir tanesi diyor ki, içinde bozulmayan sudan ırmaklar. Mesela sudan ırmaklar olacak. Tadı değişmeyen sütten ırmaklar, sütten ırmaklar var. İçenlere lezzet veren şaraptan. Buradaki şarap yani şu anki insanların içip de sarhoş oldukları şarap değil. Yani oradaki şarapları sarhoş etmeyecekler. <clears throat> Şarap cennet içeceği demek yani. Ve süzme baldan ırmaklar, ya baldan ırmak olacak. İnsanlar o nehirden ee, balla, bal içecekler yani. Rabbim oraya girebilmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. وَمَنْ يَبْخَلْ فَاِنَّمَا يَبْخَلُ عَنْ نَفْسِهِ. Kim cimrilik ederse فَاِنَّمَا ancak يَبْخَلُ عَنْ نَفْسِهِ, e, kendi e, nefsinden cimrilik etmiş olur. Yani kim cimrilik ederse ancak kendisine cimrilik etmiş olur. Cimrilik eden kendisine cimrilik eder. Yani dünyada ne kadar cimri olursan ahiretteki derecen de o kadar az olmuş olur. Yani aslında kendine karşı, ahiretteki yerine karşı cimrilik etmiş olursun. Dünyada ne kadar cömertlik edersen ahiretteki yerini de o kadar yüksek yapmış olursun. Kendine o kadar iyilik etmiş olursun. Muhammed otuz altıncı ayet. Evet, devam ediyoruz. Fetih suresi, Suratul Fethi. Evet. İnna fatahna leke fethan mubina. Çok meşhur bir ayet-i kerime. Sure adını ilk ayetten alır. Buradaki fetihten fethan mubina diyoruz ya, oradan alır. Hudeybiye Anlaşması'ndan bahseder bu sure. Hicretin altıncı yılında Hudeybiye Anlaşması dönüşünde Mekke ile Medine arasında inmiştir. Mekke'nin fethedileceğini müjdelemiştir. Zaten buradaki yakın, sana bir yakın bir apaçık fetih müjdeliyoruz demek Mekke'nin fethi. Hemen Hudeybiye'den bir sene sonra.
Lekad radıyallahu anh. Bir de burada bu surede Beyatur Rıdvan'dan bahsediyor. Bir ağaç altında Hudeybiye'de Peygamber Efendimiz Hazreti Osman'ı elçi olarak Mekke'ye gönderiyor. Sonra oradan bir haber geliyor ki Hazreti Osman'ı şehit etmişler diye bir haber gelince Peygamber Efendimiz de oradaki müminlerden ee, son damla kanlarına kadar e, çarpışacaklarına dair Efendimiz onlardan biat alıyor. Efendimiz'e biat ediyorlar. Bu biat e, bu surede e, zikrediliyor ve Allahu Teala onlardan razı olduğunu dile getiriyor. Ah keşke Rabbim bizlere de böyle bir müjdeyi, böyle bir rızalığı nasip eylesin diyelim. Evet. Lekad radıyallahu, muhakkak ki Allah razı oldu. Kimden? Anin radiya an harfi ceriyle kullanıyor. Anil müminine. Müminlerden razı oldu. Ama hangi müminler? İz hine, yani hine yubayi'uneke, sana e, beyat ettiklerinde, nerede? Tahta şecereti, ağacın altında. Bu ağacın, yani o Hudeybiye'deki ağacın altında sana biat eden müminlerden Allah razı oldu. Rabbim hepimizden razı olsun. Fealime bildi ma fi kulub, ma o bir şeyi ki, o bir bilgiyi ki fi kulubihim. Onların kalplerinde olan o bilgiyi bildi. Evet, kalplerinde olanı Allah bilmiştir. Fe enzele sekinete aleyhim. Allah onlara sekinet, güven duygusunu verdi. Ve esabehum fethan gariba. Ve onlara pek yakın bir fetihle ödüllendirdi onları. Ve esabehum, onları ödüllendirdi yakın bir fetihle. Bu ağacı sonradan Hazreti Ömer kesiyor. Sebebi de şu: İnsanlar gidip bu ağaçtan medet ummaya başlıyorlar. Dilek adamaya başlıyorlar derken bakıyor ki Hazreti Ömer, insanlar bu ağaca kutsallık atfedecekler. Gidip bu ağacı kesiyor. <clears throat> Evet, devam ediyoruz. Hucurat suresindeyiz. kırk dokuzuncu sure Suratul Hucurati, Hucurat suresi. Evet, hucurat, hucuratun kelimesinin çoğuludur. Hucuratun, hucuratun. Yani Türkçe'de biz hücre diyoruz ya, insan hücresi, o da buradan geliyor. Yani kapalı kutu gibi bir şey demek yani. E, hücreye de ondan dolayı hücre denmiş zaten. E, ev demektir. Hazreti Peygamber'in evlerine hucurat diyoruz. Peygamber Efendimiz, Hazreti Peygamber Efendimizin dokuz tane hücresi, odası vardı. E işte kimi rivayetlere göre dokuz evliydi, kimi rivayetlere göre daha fazlaydı. Mescid-i Nebevi'ye bitişik dördüncü, yani Mescid-i Nebevi'ye bitişik dokuz tane hücresi vardı. Dördüncü ayette bu geçtiği için sureye Hucurat ismi verilmiş. Peygamber Efendimizin <clears throat> evlerinden bahsediliyor. Bu surenin ilk ayetinin sözde veya davranışta Hazreti Peygamber'in önüne geçerek veya onun sözünü keserek edebe aykırı davranış, davrananları uyarmak için geldiği rivayet edilmiştir. Ya eyyühellezine amenu la tuqaddimu beyne yedeyillahi ve rasulihi vettekullah.
Yani Allah Resulü'nün önüne geçmeyin. Ne sözde ne davranışta. Edep. Hucurat suresi demek eşittir adab-ı muaşeretten, edepten bahseden. Yani peygamberlere, ilim sahibi alimlere, ariflere nasıl davranmamız gerekiyor? Onlardan bahsediyor. İnnellezîne yunâdûneke min verâil hucurâti ekseruhum lâ ya'qilûn. İşte buradaki kelimeden alıyor sure ismini. Diyor ki innellezîne, o kimseler ki bedeviler, Arap çöllerinden gelen bedeviler. Bedevi demek medeniyet görmemiş insan demek. Adab bilmeyen insan demek. Ee, yunadûneke, sana nida ediyorlar, bağırıyorlar. Geliyorlar Peygamber Efendimizin evinin oraya. Ya Muhammed çık dışarıya, haşa haşa. Yani böyle bu şekilde bağıra bağıra Peygamber Efendimiz'i oradan çağırıyor, çağrıda bulunuyorlar. Min verail hucurati, o evlerin arkasından sana bağıranlar var ya, nida edenler, çağıranlar. Ekteruhum, onların çoğusu la ya'kilun, akledemezler. Yani çoğu düşünemiyorlar. E, bu yaptıklarıyla Peygamber Efendimiz'e rahatsızlık verdiklerinden haberi yok. Hucurat dört. Hazreti Peygamber'in yanında sesin yükseltilmemesi ve sıradan insanlara bağırılıp çağrıldığı gibi ona bağırılmaması. Yani normal insan arkadaşıyla, hanımıyla e, konuştuğu gibi peygamberle konuşamaz. Bakın nasıl ki böyle yapamaz, onun hadislerine de sözlerine de dil uzatamaz. Kendi görüşünü onun görüşünden ileri atamaz. Ey müminler, size bir fasık bir haber getirdiği zaman, ya eyyühellezine amenu in ca'ekum fasikun binebeyin, size bir fasık, günahkar, yani güvenemeyeceğiniz bir insan bir haber getirdiğinde araştırın. Fetebeyyenu en tusibu kavmen bi cehaletin fe asbahu nadimin. Diyor ki e, size bir fasık bir haber getirdiği zaman onu iyice araştırın. Yoksa bilmeyerek bir kavme zarar verir de sonunda yaptığınıza pişman oluverirsiniz. Evet, her şeyde teenniyle hareket etmek lazım. Yani alelacele hızlı bir şekilde düşünmeden, istişare etmeden hızlı bir karar vermemek lazım. Evet, Hucurat suresi onuncu ayette diyor ki Allahu Teala innemel mu'minune ihvetun. Müminler ancak ve ancak ne olabilir? Kardeş olabilir. Müminler kardeştir. Fe aslihu, o halde, o haldeyi bu fadan veriyoruz. O halde fe aslihu, ıslah edin, düzeltin. Beyne ahaveyküm, kardeşlerinizin arasını düzeltin. Bize büyük bir emir veriyor burada Allahu Teala. Büyük bir yükümüz var. Ee, bir de müminlerin birbirleriyle, bu surede şu ayette geçiyor. Müminlerin birbirleriyle alay, müminler birbirleriyle alay etmesinler, birbirlerini aşağılamasınlar, birbirlerine kötü ad takmasınlar, lakap takmasınlar, kötü lakap. İmandan sonra fasıklıkla anılmak ne kötüdür. Mesela örnek veriyorum. Haşa haşa bir adama Gavur Ali demek veya Dürzü Mehmet demek gibi, bu gibi lakaplar. İşte dinsiz ee, Ne diyelim işte dinsiz bilmem ne gibi, e, işte zalim bilmem e, gibi lakaplar takarak adamlara kötü şey vermek, Allah muhafaza, bu yasaklanmış. Evet, zannın çoğundan sakının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Ee, birbirinizin gizliliklerini araştırmayın, casusluk etmeyin, birbirinizin gıybetini yapmayın. Evet. Bu da gıybeti yasaklayan bir ayeti kerime. Casusluk yapmayın. Yani bir ara işte bir örgüt bunu yaptı. İnsanların telefonlarını dinledi, yatak odalarına kameralar koydu. Allah muhafaza, bunlar dinimizde haram olan şeyler. Evet. Bu Suratu Kaf, Kaf suresi. Bunu da okuyalım da bitirelim bari. Suratu Kaf Mekki bir suredir. Ee, diriliş, haşir, ahiret halleri bu Kaf suresinde anlatılır. Hurufu mukatta'dır bu. Ee, bu surette Kaf suresinin on altıncı ayetinde Allah-u Teala buyuruyor ki وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Hablül verid şah damarı demek. İleyhi insana gidiyor. Biz ona, insana şah damarından akrab daha yakınız. Evet. Allah-u Teala bize uzak değil. Aa, Kaf suresi on sekizinci ayette şu geçiyor. Ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Ee, o insan hiçbir söz söylemez ki, yani ma yelfizu telaffuz etmez, min kavlin hiçbir sözü, yani hiçbir söz söylemez ki illa ancak e, bu ma'dan sonra illa gelirse o ma muhakkak nafiye manasındadır yani. Olumsuzluk manasındadır. İlla ancak ledeyhi onun yanında vardır. Rakibun bir gözetleyici, atidun çok dikkatli bir gözetleyici vardır. Yani ağzımızdan çıkan her bir sözümüz kaydediliyor. Her bir sözümüzü çok dikkatli bir gözetleyici kaydediyor, görüyor. Söylediğimiz şeylere dikkat edeceğiz. İşte ağız alışkanlığı, hocam ne yapalım, küfür ediyoruz. Göreceksin orada. Bunların hepsi kaydedilmiş olacak. Bunların vebalini nasıl ödeyeceksin? Yani insan farkında olmadan ağzını eğer kötüye alıştırırsa günlük yüz kere, iki yüz kere, üç yüz kere, beş yüz kere küfür etmiş oluyor ki e, bu her gün her gün biriktiğinde çok büyük e, sayılara ulaşıyor. Kaf suresi otuzuncu ayet. يَوْمَ نَقُولُ لِجَهَنَّمَ هَلْ اِمْتَلَأْتِ وَتَقُولُ هَلْ مِنْ مَزِيدٍ. Allah Rabbim bizleri muhafaza eylesin cehennem azabından. Diyor ki يَوْمَ o gün nekulu biz deriz li cehenneme cehennem için deriz ki helim tele'eti doldun mu? O gün cehenneme diyeceğiz ki doldun mu?
Ve tekulu, o cehennem de diyecek ki hel min mezidin, daha başka var mı, gönder diyecek. O da cevap verecek, daha yok mu, gönder, kafirleri gönder gelsin diyecek. Allah muhafaza. Ve zâlike yevmul huruc. Bu surede kırk iki, kırk iki, kırk ikinci ayet-i kerimede bu ifade, bu ayet geçiyor. Bu baas öldükten sonra diriliş için bu surede bu tabir kullanılır. Yevmul huruc, çıkış günü. Nereden çıkış? Mezarlardan, toprağın altından çıkış günü. Surun sesi ebedi hayata çıkış günüdür. Ve zâlike dediği bu, yani surun sesi, o İsrafil'in surunun sesi ebedi hayata çıkış, yani o fani olan dünyadan ebedi hayata, ba'asa çıkıştır. Rabbim o ba'as gününde, tekrar diriliş gününde bizleri mahcup eylemesin. Bizleri orada Peygamber Efendimizle, müminlerle beraber eylesin inşallah. Cennetinden ayırmasın. Gerçi dualar yaparken inşallah kelimesini kullanmamak lazım. Ee, direkt dua etmek lazım. Ya Rabbi şunu ver, bunu ver, şunu istiyorum, bunu istiyorum demek lazım. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet, elli birinci suredeyiz.